Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine güzel, şirin, tatlış bir model yapacağız. Evde artık ipleriniz varsa sevgili hanımlar değerlendirebileceğiniz, dilerseniz renk renk yapabileceğiniz harika güzel bir örgü modeliyle geldim. Modelimiz iki şiş örgü modelleri arasında şahane ve çok kolay bir model sevgili hanımlar. Kolay örgü modeli arıyorsanız bu modelimizi kaçırmayın diyorum. Hazırsanız buyurun hep birlikte modelimize geçelim arkadaşlar. Şöyle Alize Baby Best'in güzel e, beyaz bir rengini kullanacağım. Orta kalınlıkta bir ip hanımlar. Dediğim gibi evdeki parça ipleri değerlendirmek adına şöyle parça iplerinizi bir araya getirin hanımlar. Renk renk yapın veya iki renk, üç renk, dört renk, renk bir ana renk belirleyin kendinize. Aralarından onu geçirerek evdeki pa- böyle parça iplerinizi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu modelimizde. Gerçekten modelimizi gördüğünüz zaman çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Hemen modelime geçiyorum arkadaşlar. Şöyle üç buçuk e, milim şişlerimle modelime başlayacağım. Hemen ilmek sayılarımı atarak modelime başlıyorum arkadaşlar. İlmek sayılarımız iki ve ikinin katları artı bir ilmekle devam ediyor hanımlar. Ne yaparsak yapalım iki ve ikinin katları artı bir ilmekle modelimizi kuracağız. Şöyle ilmeklerimi atarak modelimi kurmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet, ben ilmeklerimi atarken sizler de henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum hanımlar. Evet, bugünkü modelimiz oldukça güzel, şirin, tatlış bir model. Seveceğinizi, beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir model. Şöyle ilmeklerimi sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bakın on sekiz. Yani iki, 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 iki ilmeklerimiz oldu. Bir ilmekte bakın fazladan atıyorum. Şu an on dokuz tane ilmeğim olacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve on dokuz. Yani iki ve ikinin katları artı bir ilmekle modelimizi kuruyoruz. Evet, şimdi modelimize sevgili hanımlar şöyle lastik yaparak ben e, modelimi başlayacağım. Önden de arkadan da e, te, düz örgü yapacağım arkadaşlar. Siz ters örgüyü nasıl yapıyorsanız o şekilde yapın. İki taraftan ters haroşa yaparak da haroşa yaparsınız. İki taraftan da düz örgüler örerek yine haroşa örgü yaparsınız. Evet, ben iki taraftan da düz örgü örerek haroşamı yapıyorum arkadaşlar. Sizler dilediğiniz lastik modellerini uygulayabilirsiniz ama bu modelde ben haroşa lastiği daha çok beğeniyorum. Evet, şöyle Tüm sıramı düz olarak ördüm. Henüz lastik yapıyoruz arkadaşlar. Modele geçmedik. Bir sıra düzümü ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Arka yüzünde bir sıra düz ördüm. Şimdi sevgili hanımlar yine düz örüyorum. E, haroşa lastik çıkartmak için tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet sevgili hanımlar, ben şöyle iki sıra haroşa örgüm çıkıncaya kadar iki taraftan da düz olarak örgümü örüp geliyorum. Evet, şöyle iki sıra haroşamı ördüm arkadaşlar. Bakın şöyle iki sıra haroşa ördüm. Dediğim gibi siz dilediğiniz miktarda lastiğinizi uzatabilirsiniz. Ben model göstereceğim için e, küçük bir dilimde modeli sizlere göstereceğim. Evet, beyaz ipimi de bağladım arkadaşlar. Hemen lastiğimizden sonra ikinci rengimize geçiyoruz. Hemen şimdi renk geçişi olduğu için sevgili hanımlar hemen ilk ilmeğimi öreceğim. Şu şekilde ilk ilmeğimi ördüm bakın. Hemen yanındaki ilmeğimi de beyaz olarak ördüm. Şimdi modelimin birinci sırasını kuruyorum arkadaşlar. Modelin ön yüzündeyiz. Birinci sırasını kuruyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir düz ördüm. Bakın bir doluyorum. Bir örmeden alıyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir örmeden alıyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir örmeden alıyorum. Bakın hanımlar, kenar ilmeğini yaptık. Bir tane düz ördüm. Sonra doladım, bir örmeden aldım. Bir düz ördüm, bir doladım, bir örmeden aldım. Bu şekilde hanımlar sıramızı devam ediyoruz. Şimdi bakın bir düz, dola, örmeden al. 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 Bakın burada iki tane ilmeğimiz kaldı. Bu ilmeğimizi de düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi arka yüzdeyiz. Dediğim gibi sevgili hanımlar, parça iplerinizi değerlendirebileceğiniz harika bir model. Modelimin ikinci sırasındayım bakın hanımlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada bir ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Şimdi burada bakın bir örmeden aldığımız ilmek, bir de doladığımız ilmek var. Şişimi şu şekilde doluyorum. Bakın hemen ilmeklerin altından bu şekilde. Şimdi şişimde bir tane renkli, iki tane beyaz ilmek var.
Bir düz örüyorum. Bakın ipimi şöyle de yapabilirsiniz hanımlar. Böyle daha kolay. Bakın burada iki tane bir dolandığımız, doladığımız ilmek var. Bir de renkli örmeden aldığımız ilmek var. İpi şu şekilde üstüne koyabilirsiniz. Bakın şu şekilde alabilirsiniz. Bir tane düz. Yine bakın ipi kendimden tarafa getirdim. Renkli ip ve bir tane dolama ipim var. Bir tane daha doladık. Şimdi üç ilmek oldu bakın. Bir düz. Tekrar ipi buraya getirdim kendimden tarafıma. üç ilmeği birlikte örmeden aldım. Bir düz. İpi ön tarafa getirdim. Bakın bir renkli bir beyaz vardı. Bir de beyaz yine ilmeğimiz oldu. Şimdi iki beyaz bir renkli ipimiz var. Doladık yani bu şekilde. üç ilmeğimiz oldu. Bir düz. İp benden tarafta. üç ilmeğimi birlikte doladığım ilmekle birlikte üç ilmek oldu. Örmeden aldım. Bir düz. Yine burada bakın ipim benden tarafta, bir örmeden aldığım ilmek, bir doladığım ilmek var. Yine bir tane beyaz ilmeğimizden doladık. üç ilmek oldu. Bir düz. Tekrar ipim benden tarafta, bir beyaz daha dolamış olduk. üç ilmek oldu. Burada bir düz ve kenar ilmeği ördüm. Modelimizin ikinci sırasında bakın hanımlar bu şekilde yapmış olduk. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız. Ön yüzündeyiz. Şöyle bir görüntümüz var bakın arkadaşlar. Şimdi modelin üçüncü sırası ve ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada bir tane düz örüyorum. Bir tane düz örüyorum. İpi kendimden taraf alıyorum. Var burada iki tane doladığım ilmek, bir de pembe ilmek var arkadaşlar bakın. Birinci beyaz doladığımız, ikinci beyaz doladığımız, bir de örmeden aldığımız pembe ilmek var. Üçünü birlikte ters olarak topladım. Buradaki ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Buradaki üç ilmeğimizi, yani bir pembe ve iki beyaz ilmeğimizi iki ipi kendimden tarafa alıyorum. Üçünü birlikte ters olarak topluyorum. Bir tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bakın iki beyaz ve bir tane arada renkli ipim var. Üç ilmeğimi birlikte ters olarak topluyorum. Bir tane düz, üç ilmeği birlikte topla. Bir tane düz, üç ilmeği birlikte topla. Bir düz, üç ilmeği birlikte topla. Bakın bu şekilde. Bir düz, üç ilmeği birlikte topla. Bir düz, üç ilmeği birlikte topla.
Bir düz ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin üçüncü sırasında bakın bu şekilde yapmış olduk ön yüzde. Şimdi arka yüzdeyiz ve modelimizin dördüncü sırası ve son sırasındayız. Evet, bakın şöyle iki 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 ilmeklerimiz sıralandı. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada ters ilmeğim var, ters örüyorum. Burada düz ilmeğim var, düz örüyorum. Ters ilmeğim var, ters örüyorum. Modelimin dördüncü sırasında ilmekler bizi yönlendiriyor bakın hanımlar. Düzü düz, tersi ters. Bakın düz, ters, düz, bakın ters, düz, ters. İlmeklerimiz bizi yönlendiriyor zaten. Düz, ters, düz, ters, düz, ters ve kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet güzel hanımlar, şöyle bakın ben sizlere bir model anlatmış oldum. Modelimiz oldukça güzel hem de çok kolay. Dediğim gibi parça ipleri değerlendirebileceğiniz harika bir model. Şimdi beyaz ipimle devam ediyorum arkada. Pardon, pembe ipimle devam ediyorum. Bir model daha anlatacağım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi hemen şöyle renk geçişi olduğu için hemen ördüm. Şimdi burada bir tane hemen yanındaki ilmeği düz ördüm. Bir doladım. Bakın buradaki ters ilmeği örmeden alıyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Buradaki ters ilmeği örmeden alıyorum. Bir düz, bir dola, ters ilmeği örmeden alıyorum. Bir düz, bir dola, ters ilmeği örmeden aldım. Bir düz, bir dola, ters ilmeği örmeden al. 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 Buradaki düz ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi de yine ters olarak ördüm. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi modelin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada bir tane düz örüyorum. Hemen örmeden aldığım ilmeğin yanındaki ilmeği bir tane düz örüyorum. Burada benim bir tane beyaz, bir tane doladığım ilmeğim var. Şimdi ikinci ilmeği de getirdim. Hemen doladığım ilmeğin yanına koydum. üç ilmeğin üçünü birlikte bu şekilde örmeden diğer şişimi aldım.
Bir tane ters. Tekrar ipim benden tarafta, üç ilmeği örmeden diğer şişimi aldım. Bakın iki pembe bir beyaz örmeden alıyoruz. Bir tane beyaz, ipim benden tarafta. Bakın iki pembe bir beyaz örmeden aldım. Bir tane düz. Yine ipim benden tarafta, iki pembe bir beyaz örmeden aldım. Bir tane düz. Yine iki pembe bir beyaz örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Yine ipim benden tarafta, iki beyaz, pardon bir beyaz iki pembe örmeden aldım. Bir düz. Yine iki pembe bir beyaz örmeden aldım. Bir düz. Tekrar iki pembe bir düz örmeden aldım. Bir düz ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin üçüncü sırasında bakın bu şekilde yapmış olduk. Pardon, ikinci sırasını. Şimdi modelimizin üçüncü sırasındayız. İkinci modelimizin üçüncü sırası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum bakın. Buradaki bir tane beyaz, iki tane pembeyi ipimi, ipimi kendimden taraf alarak üçünü birlikte ters olarak ördüm. Bakın bu ters ilmeği düz örüyorum. İp kendimden tarafta. Burada bir beyaz, iki pembe var bakın. Üçünü birlikte ters olarak örüyorum. Bir düz, üç ilmeği ters ör. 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 Bakın ters ilmeği düz yaptım ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin üçüncü sırasında bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi modelimizin dördüncü sırasındayız ve arka sırasındayız arkadaşlar. Modelimizin son sırası. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın ters düz. Te- kenar ilmeğinden sonra bir ters, bir düz, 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 bir ters ve kenar ilmeği. Evet sevgili hanımlar, bakın ben sizlere şöyle iki model anlatmış oldum. Gerçekten modelimiz harika, çok güzel bir model. Umarım hoşunuza gitmiştir sevgili hanımlar. Gerçekten parça ipleri değerlendirebileceğiniz muhteşem güzellikte bir model. Harika bir model.
Evet sevgili hanımlar, ben modelimizin biraz ilerlemiş halinde hazırladım. Hemen sizlere onu da göstermek istiyorum. Şöyle modelimizi kenara koyalım. Evet sevgili hanımlar, bakın modelimiz ilerledikten sonra böyle bir güzellik ortaya çıkacak. Sizler de dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Bakın harika güzel bir model oldu. Fil dişi e, modelini çok andırıyor. Sevgili hanımlar, harika bir model. Şöyle diş diş bakın. Şöyle. Yani ben çok beğendim hanımlar. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm, bakın şöyle. Gerçekten harika bir model. Çok şık bir model. Arkası da bakın bu şekilde. Arkası da ayrı bir güzel. Bu şekilde. Evet güzel hanımlar, umarım hoşunuza gitmiş, beğenmişsinizdir. Gerçekten çok sevilen bir modeldi, çok popüler bir modeldi. Bu güzel modeli sizlerle paylaşmak istedim. Sizlerin sevdiği modeldi sevgili hanımlar bu model. Ee, sizlerin sevdiği modelinizi şöyle tekrar bir hatırlatmak istedim sevgili hanımlar. Evet şöyle hanımlar, gerçekten çok hoş, çok güzel bir model. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bakın şöyle görüntüsü harika. Evet, umarım beğendiniz sevgili hanımlar. Evet sevgili hanımlar, bir modelimizin daha sonuna geldik. İnşallah hoşunuza gitmiş, beğenmişsinizdir. Eğer modelimizi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir emoji olsun yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Şöyle bir e, orada görmüş olduğunuz e, parmak işaretine bir beğeni işareti de atarsanız çok çok sevinirim. Evet, yeni ve yes yeni örgü modellerinde tekrar birlikte olmak üzere sevgili hanımlar. Bu çıtı pıtı güzel modelimizi beğendiyseniz sizleri kanalıma davet ediyorum. Buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin hanımlar. on numara on yıldız modeller yapalım. Çıtı pıtı örgü modelimizi inşallah beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.